Merhaba, ben Ayberk Çetiner, UCPA Türkiye'den. Bugün sizlerle birlikte yelken kuracağız. Gastra 6 metrekare hibrit modeli bir yelkenimiz var. Yelkenimiz burada, 6 metrekare. Burada bir direğimiz var. Daha sonrasında uzatmamız, extension'ımız ve bir adet de bombamız var. İhtiyacımız olan şeyler şimdilik bu kadar. Şimdi yelkenimi açıyorum. Şurada bir adet lastiği var. Lastiğinden tuttum, çıkarttım. Yelkenimi açarken şuna dikkat edebilirim. Yelkenin bu direk girecek kısmı rüzgara doğru bakarsa uçmasını engellemiş oluruz. Yelkenim çok fazla rüzgarda savrulmaz. Açıyorum yelkenimi. Yelkenimi serdim şu an. Şimdi yelkenimizin alt kısımlarında şurada yelkenimizle ilgili bilgiler yazar. 6 metrekare boyutu, mast direğimiz 4.30 direk istiyor. RDM dediği ince direk. Boom 187 santim boom istiyor. Luff'ta uzatmayla birlikte toplam yelkenin boyu 446 santimetre diyor. Burada 4.30 bir direğimiz var. 4 metre 30 santim. Bu direkle kuracağım yelkenimi. Birleştiriyorum parçalarını iki parça halinde. İçine geçirdim ve direğim birleşti. Yelkenimin alt kısmından direğimi geçirmeye başlıyorum. Altından oturttum. Bir elimle destek oluyorum. Yavaş yavaş geçiriyorum. Bu tarafa doğru çıktı. Daha sonra da bu tarafı da geçirdim. Burada kolay bir yöntemimiz var. Geçirirken direğin olduğu yerden tutuyorum. Yavaş yavaş çekiyorum kendime. Bu şekilde daha kolay bir şekilde geçecek direğim. Evet, direğimiz oturdu. Burada oturduğunu en kolay şöyle anlarsınız. En uç kısmı gelirsiniz buradan. Bir elimle kontrol ediyorum. Kafasına oturduysa tamamdır. Bir kontrol etmekte fayda var. Şimdi direğimizi taktık. Daha sonra bana gereken şey bir adet extension. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. 4.30 direğimiz vardı. 4.46 uzatma istiyor. Yani 4.30'dan 4.46'ya bir 16 santimetrelik uzatmam gerekiyor. O da şöyle. Burada santimetreleri var. 5, 10, 15, 16 istiyor. Ben 17.5'la deneyeceğim. Bu şekilde taktım. Direğimin alt kısmına geçiriyorum uzatmamı.
Bu şekilde geçirdim. Şimdi burada bir makara sistemimiz var bizim. Yelkenimizi germemiz için basit makaralar. Ne kadar çok makara olursa güçten o kadar tasarruf etmiş oluyoruz. Şöyle bu şekilde bir makaranız varsa benim yaptığım gibi geçirirseniz hiçbir şekilde katlanma, bir çaprazlama durumu olmaz. Şöyle altından geçirdim. En sağdakinin. Çektim. Ortanın iç tarafından geçiriyorum. Devam ediyorum. Çektim. En solun üst tarafından geçirdim. Burada önemli olan şey iplerimin çapraz bir şekilde binmemesi. Buna dikkat edeceğim. Çekiyorum. Dış tarafından en alttan geçiriyorum. İpinizin ucu birazcık yanık olursa çok daha rahat bir şekilde bu geçirme işlemlerini yapabilirsiniz. Yoksa sıkıntı çıkarabilir size. Buradan geçirdim ve en son ortanın alt tarafından geçiriyorum. Ve son olarak buradaki kurt ağzının deliğinden geçirdim. Ve ipim hazır. Burada bir kere kontrol ediyorum. Bir çaprazlama durumu var mı? Şu an temiz bir şekilde geliyor. Bir sıkıntı yok. Şimdi artık yelkenimi gerebilirim ipinden tutup. Burada çekmek bir hayli güç istiyor. O yüzden şu şekilde bir trapez kançası olursa yanınızda çekerken daha kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Ucuna bir izbarço düğüm atacağım. Yelkenimi daha kolay çekebilmek adına düğümümü attım. Kancayı geçirdim. Ayağımdan destek alarak yelkenimi geriyorum. Burada olay şu. Ben yelkenimi alttan gerdiğim zaman üst taraftan yapraklanmalar başlayacak. O yapraklanmanın belli bir yere kadar gelmesi gerekiyor. Direğimin ve yelkenimin düzgün çalışması adına. Birazcık daha gereceğim yelkenimi. Ne kadar gerersem direğim o kadar bükülüyor. Ve yapraklanma, üstteki şu yapraklanma olayı artmış oluyor. Şu an bu ortalama bir gerginlikte ve bizim için yeterli duruyor. İpimi çözüyorum. Yapraklanma şu an güzel gözüküyor. Tekrardan bumbamı taktığımda tekrardan kontrol edeceğim. Germe işlemine devam edebilirim.
Şimdi buradan sonrasında alt tarafı bağlamadan önce bir bumbamı takacağım. Bumba ile birlikte daha sonra alttan gerginliğine devam edeceğim. Bumbayı takarken şuna dikkat edeceğiz. Çekme ipinin olduğu taraf alt tarafa gelecek ve direğin gireceği kısım direğin olduğu tarafa doğru geliyor. Buna dikkat ederek takacağım. Altından geçiriyorum. Şu şekilde geçirdim. Şimdi burada bir sistemimiz var. Yelkenimi tam ters çevireceğim. Bu sistemi kullanmak öyle daha kolay oluyor. Vatenlerimi attırıyorum diğer tarafa. Direğim daha kolay gözüksün. Şimdi bumbamı direğime geçireceğim. Bu alt tarafındaki yere direğin altından geçirdim. Şu çıkıntı çentik üstte kalacak şekilde direğimi kavrattırıyorum bumbaya. Kavradı. İpimi o çıkıntıdan geçiriyorum. Ve bu tarafından çekerek birazcık sıkılaşmasını sağlıyorum. Daha sonrasında bu kapı aşağıya doğru indireceğim. Birazcık daha sıkıyorum. Belli bir sertlikte olursa iyi olur. Yoksa çekme ipinden tutunca kayma meydana gelebiliyor. O yüzden birazcık sıkı olsun. Birazcık zor kapansın. Şu an bu sıkılık iyi. Bu taraf tamam. Şimdi arka tarafından gerginliğini ayarlayacağız. İlk başta bahsetmiştim. Boom 187 santim istiyordu. Burada benim 162 santim bir bumbam var. Bu 162'nin üstüne buradan sayarak devam edeceğim. Birazcık uzatıyorum. Bazen bu sayılar tam olarak tutmayabiliyor. Onu birazcık da artık genelde sörfçüler göz kararı ayarlamayı tercih ederler. Biz de o şekilde yapıyoruz aslında. Buradaki mesafeye bakarak ortalama bir yumruk bir mesafe kalır. Ona göre ipimi takacağım. Bizim bumbamımızın sistemi şu şekilde. Böyle bir ipimiz var. İpin ikisini birden alt tarafından geçirdim. Burada da yine çapraz olmamasına dikkat ediyorum. Ve buradaki çıkıntıya taktım. Daha sonra kurt ağzının olduğu yerden kendime doğru çekerek yelkenim gerilmeye başlıyor. Yelkenimi geriyorum, sıkıştırıyorum. Şimdi bir kontrol edeceğim. Burada şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bu taraftan bastırdığım zaman yelkenim ne çok kolay bir şekilde diğer tarafa değecek ne de çok sert, davul gibi olmayacak yani yelkenim.
Şu an gerginliğim fena değil. Bir de ekstradan bu batenlerin direğe bağlantı kısımlarına bakmamız gerekebiliyor. Bu direk kısımları direğin diğer tarafına çok fazla çıkıntılık yaparsa bizim dönüş yaptığımızdaki yelkenin diğer tarafa atmasını zorlaştırıyor. O yüzden birazcık daha gerginleştireceğim. Gerginleştirdim. Şu an gerginliği gayet iyi. Buradaki boştaki ipi de buraya doluyorum. Boşta kalıp sallanmasın, sıkıntı yaratmasın bize. Hem ekstradan bir güvenlik, bu şekilde doladım. Şimdi tekrardan alt tarafına geleceğim. Oradan da bir ayarlama yapmam gerekiyor. Şimdi şöyle bir taktik de verebilirim. Eğer alttan yelkeni çekmekte zorlanıyorsanız ilk önce bumbayı takarsınız. Bumbanın gerginliğiyle birlikte alttan ipi çekmem daha da kolay bir hale geliyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Alttan bakıyorum. Yapraklanmalar gayet iyi. Şu an benim istediğim kadar var. Daha sonrasında buradaki ipi de extension'ıma dolayacağım. Şöyle buradan altından geçirdiğim zaman ipimi diğer taraftan çıktı. Bu boşta kalan ipi de etrafına saracağım burada. Ki ayağımıza falan dolanmasın surf yaparken. Bu şekilde sarıyorum. İpim tamam. Daha sonra burayı aşağıya doğru indirdim. Yelkenim şu an kurulumu hazır. Gerginliklerini ayarladım yelkenimin. Çekme ipim vardı. Çekme ipini alt tarafından geçirdim. Bu şekilde dursun. Şimdi bir de bumbanın boyunu ayarlayacağız. Oraya bakalım. Yelkenimi kaldırıyorum yavaşça. Koydum. Ortalama bir boyda şu şekilde olur. Bumbanın yüksekliği şöyle de ölçüyorlar. Kolumu koyduğum zaman tam koltuk altıma gelecek şekilde, yani göğüs hafif göğsümün üstüne doğru olması gerekiyor. Şu an bu benim için birazcık alçak bir bumba. İndiriyorum yere. Birazcık yükselteceğim bumbanın boyunu. Kapağı açıyorum. Yavaşça ileriye doğru ittirdim. Tekrardan kapattım. Tekrardan bir kontrol ediyorum.
Şu an benim istediğim boyda gayet iyi. Burada fakat şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. Board'a taktığım zaman küçük bir mafsalında yükseltisi oluyor. O yüzden bu ayarladığınızdan bir tık üstte duracak. Onu da göz önüne alırsanız o şekilde kurulumu daha düzgün bir şekilde yapmış olursunuz. Bummamızın boyunu da ayarladık. Şu an yelkenimiz hazır. Trapez kullananlar için bunun bir de trapez ayarı var. Trapezin bummanın neresinde durduğuyla alakalı. Burada trapez iplerimiz var. Karada şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Trapez ipinden yavaşça yukarıya kaldırdığım zaman yelkenim düzgün bir şekilde arkası önü çok fazla yalpalamadan kendime doğru geliyorsa ortalama bir yerdedir. Ama bunun asıl ayarını denizde birazcık hissederek yapmam gerekiyor. Trapezi taktığımda hangi elim daha fazla çekiyorsa oraya doğru kaydırmam gerekiyor. Sonuç olarak bu trapez benim yelkeni daha kolay kontrol etmem için var, daha kolay tutabilmem için var. O yüzden onu suda tekrardan hissederek yapabiliriz. Tekrardan bahsetmek istiyorum. Bu yelken ayarlarının hepsi kişiseldir. Herkes kendisine göre yelken ayarlar. Herkesin kurduğu yelken biraz daha farklı olur. Kimisi daha az, daha fazla çeker, kimisi daha az çeker. Kimisi trapez ipini biraz daha önde kullanır. Bunların hepsi birazcık daha kişisel ayarlar. Şu an ortalama bir yelken kurduk. Gastra 6 metrekare bir yelken kurduk. Kurulumumuz bu şekildeydi genel olarak. Tema olarak bunları uygularsanız yelkeninizin düzgün bir şekilde çalıştırır pozisyona gelirsiniz. Teşekkürler.